Afyonkarahisar Valisi Doçent Doktor Kübra Güran Yiğitbaşı, kentte asayiş ve güvenliğin sağlanmasına yönelik yürütülen çalışmalar hakkında basın bilgilendirme toplantısı düzenledi. Valilik makamında gerçekleştirilen toplantıda Afyonkarahisar İl Jandarma Komutanı Albay Tolga Yağan ve Afyonkarahisar İl Emniyet Müdürü Ahmet Birtan Erol da hazır bulundu.
Düşünülen hayvan bakım evi e, proje ve yer seçimi.
Toplantıda il genelinde güvenlik ve huzurun temini amacıyla yapılan çalışmalar ele alındı. Vali Yiğitbaşı, jandarma ve emniyet birimlerinin koordineli bir şekilde hareket ederek halkın güvenliğini en üst seviyede sağlamaya yönelik tedbirler aldığını belirtti.
İl Jandarma Komutanlığı e, ekiplerimizce geçen hafta içerisinde faiz kapanı operasyonu icra edildi. Bu kapsamda Afyon şehir merkezinde minibüs hattı işleten dokuz şahsın ihtiyaç sahibi olan içerisinde üniversite öğrencilerimizin de olduğu vatandaşlarımıza faiz karşılığında borç para verdikleri, vade sonunda borcunu ödeyemeyen e, şahıslara da zorla senet imzalattıkları ve üstlerine kayıtlı mal varlıklarını devretmeye zorladıkları, bu konuda da cebir ve şiddet uyguladıkları tespit edilmiştir. Bu şahıslara yönelik on adreste eş zamanlı olarak otuz dört asayiş timimiz, üç komando timimiz olmak üzere toplam yüz altmış personel ile birlikte operasyon ve arama icra edildi. Bu gerçekten özverili güzel çalışma için ve bu kadar Afyon'un merkezinde üniversite öğrencilerimizi içine alacak kadar etkisi vatandaşlarımıza yoğun bir şekilde ulaşan bu operasyondan dolayı ben jandarma komutanımızı sizlerin huzurunda tüm ekibiyle birlikte kutlamak istiyorum. Tebrik ediyoruz arkadaşlar. Bu aramalar sonucunda, faiz kapanı operasyonu sonucunda arkadaşlar çok miktarda nakit para, yüzlerce adet senet, elli üç adet araç satış sözleşmesi, bir adet el bombası, dört adet tabanca, çok miktarda uyuşturucu madde, bin iki yüz yetmiş üç adet de mermi ele geçirilmiştir. Yakalanan dokuz şahıstan dördü de tutuklanarak cezaevine gönderilmiştir arkadaşlar.
Bileşim için toplanmış bulunuyoruz. E, açılıştan sonra yoklamaya davet ediyorum.
Afyonkarahisar İl Genel Meclisi Mart ayı toplantılarının üçüncü oturumu yapıldı. Toplantıya ikinci Başkan Ahmet Mahmut Saylık başkanlık etti. M H P Grup Başkan Vekili Ahmet Zeki Ertürk özel idare müdürlerini eleştirdi. Yoklamanın ardından yeterli çoğunluk sağlanarak başlayan toplantıda gündem dışı valilik makamından gelen teklif meclise sunularak ilgili komisyona havale edildi. Daha sonra komisyonlardan gelen konular meclis üyelerinin oylamasına sunuldu. Komisyon kararları oy birliğiyle kabul gördü. Son madde olarak meclis üyelerinin oyuna sunulan yaklaşık iki yüz aileye verilecek yirmi koyun projesiyle ilgili komisyon raporu Meclis üyelerinin oy birliğiyle kabul edildi. İlgili komisyon raporuyla ilgili İ G M'de grubu bulunan AK Parti, M H P ve C H P Grup Başkan Vekilleri söz alarak görüşlerini dile getirdi. İlk konuşan isim AK Parti Grup Başkan Vekili Ömer Dayı oldu.
Burada e, bazı arkadaşlarımız diyebilir ki e, meclisimizdeki karar süreci devam ederken aynı şekilde e, bununla ilgili açıklamalar yapıldı, başvurular, e, özel idare bir süreç başlattı. Yani bu konu nedir diye kafasına takılan arkadaşlarımız var. Bu konu tamamen teknik nedenlerden kaynaklanıyor. Şöyle ki e, bu proje görüşülürken gerek İl Genel Meclis Başkanımız gerek özel idaremiz e, ilgili yetkili e, kişileri TİGEM'le, TİGEM'den temin edileceği için TİGEM'le bağlantıya geçmişler. Yani bize de yaklaşık dört bin hayvan gerekiyor. Bu TİGEM için de büyük bir rakam aynı anda temini. Ee, orada e, hayvanların temin edileceği zaman süresi konusunda e, bazı sıkıntılar olduğu, çabuk harekete geçilmesi gerektiği, çok talep olduğu yönünde ve fiyatlar noktasında bazı bilgiler gelmesi üzerine bir yandan özel idaremiz bu süreçle ilgili çalışmaya başlarken bir yandan da meclisimizin komisyon ve karar süreçleri aynı anda yürütülmesinin daha iyi olacağı, daha hızlı olunacağı kanaatine varılmış. Bu konu tamamen bu teknik nedenlerden dolayı.
M H P'li Ahmet Zeki Ertürk konuyla ilgili yaptığı konuşmada ise şunları kaydetti.
Maalesef ki İl Genel Meclis üyelerinin uygulamaya yönelik teknik şartnameden haberi olmadan özel idare müdürleri vasıtasıyla muhtarlarımıza iletildi. İl Genel Meclis üyeleri burada zor durumda bırakılmıştır. Konudan haberleri yok ama muhtarlarımıza duyuru yapılmış, muhtarlar İl Genel Meclis üyemizi arıyor. Diyor nasıl olacak bu arkadaşlar, diyorlar ki bilmiyoruz. Hiç kimse kusura bakmasın. Ee, bazı arkadaşlarım da yatıştırmak da bana düştü ama İl Genel Meclis üyelerini böyle boşta bırakmaya kimsenin hakkı yok. Gerekli bilgi alınmadan muhtarlara ulaşınca da avara kaçmak gibi oldular.
Ahmet Zeki Ertürk, İl Özel İdaresi Müdürlerinde İ G M üyeleri karar alsın, özel idarenin işleyişine karışmasın gibi bir anlayış yükseldiğini hissettiğini dile getirdi.
Ee, bürokratik kesimde şöyle bir anlayış olduğunu hissediyorum ve seziyorum, duyuyorum da. İl Genel Meclis üyeleri kararlarını alsın, özel idarenin işine karışmasın. Arkadaşlar böyle bir şey yok. Böyle bir şey olmaz. Sahada konuları tespit eden, vatandaşın taleplerini, dileklerini yer, e, alan ve buraya getirip önergeleştiren, kararlaştıran İl Genel Meclis üyeleridir.
Siz kararınızı alın, bizim uygulama bize ait, karışmayın. Öyle bir şey olmaz. Aldığımız kararın ne zaman uygulandığını ya da uygulanmadığını, uygulandığı takdirde eksik mi uygulandığını ya da tam uygulandığını takip etme yükümlülüğü yine İl Genel Meclis üyelerinin üzerine. Bununla ilgili vatandaşa karşı hesabı verecek olan yine İl Genel Meclis üyeleri. Açıkça kusura bakmasın hiç kimse. Burada elbette ki bir bedenin iki parçasıyız. Ayrım gayrım yapmıyorum ama ayrım gayrım da yapılmasına gönlüm razı olmaz.
C H P İl Genel Meclisi Grup Başkan Vekili Nihat Çalışkan ise projenin genişletilmesi gerektiğinin altını çizdi.
dört yüz yirmi bir köyümüz var arkadaşlar, iki yüzü faydalanacak bundan. Şimdi diğer köydeki arkadaşlar bundan faydalanamazsa birçok spekülasyona neden olacak bu. Gelin bir bu bütçeyi biraz daha çoğaltalım. Bütçemizi tarım ve hayvancılık konusunda biraz daha fazla değerlendirerek en azından her köye bir arkadaş yararlanacak pozisyonda olmasını sağlayalım.
AK Parti Grup Başkan Vekili Dayı, gelecek aylarda gelen ek ödemelerle belki projenin genişletilebileceğini belirtti. İ G M Başkan Vekili Ahmet Mahmut Saylık da projenin hayata geçmesinde emeği geçen başkan meclis üyelerine, İl Özel İdaresi müdürlerine teşekkür etti. Banka hesaplarına izinsiz erişip bir milyon yüz doksan beş bin T L'lik vurgun yaptılar. Kentte yaşayan on bir kişi polise başvurarak hesaplarına izinsiz girilerek kredi çekildiği, ardından bu paralarına başka hesaplara aktarıldığı ihbarında bulundu. Bunun üzerine harekete geçen Afyonkarahisar İl Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı ekipler Afyonkarahisar merkezli İstanbul, Hatay ve Van'da düzenledikleri eş zamanlı operasyonda dokuz kişiyi gözaltına aldı. Yapılan incelemelerde ise şahısların mağdurların banka hesaplarında yer alan paraları ve onların adına çektikleri kredileri önce kendi hesaplarına, daha sonra kripto para cüzdanlarına aktardıkları belirlendi. Şahısların bu yöntemle bir milyon yüz doksan beş T L'lik vurgun yaptıkları tespit edildi. Yakalanan dokuz şahıs adliyeye sevk edilirken şahısların beşi çıkarıldıkları mahkeme tarafından tutuklanarak cezaevine gönderildi. Kadın trafik polisinden örnek davranış. Araç trafiğinin yoğun olduğu saatlerde karşıdan karşıya geçmeye çalışan bir çocuğu fark eden duyarlı polis memuru hızla harekete geçerek çocuğun güvenli bir şekilde yolun karşısına geçmesini sağladı. Toplum güvenliği için görev yapan polislerin sadece trafik denetimiyle değil, vatandaşların can güvenliğiyle de yakından ilgilendiğini gösteren bu örnek davranış çevredeki vatandaşlar tarafından takdirle karşılandı. Afyonkarahisar İl Emniyet Müdürlüğü Polis teşkilatının her zaman vatandaşların yanında olduğunu vurgulayarak güvenli bir trafik ortamı için çalışmaların kararlılıkla devam edeceğini belirtti.
Grand Kartal'da yer varmış ve biz de otele rezervasyon yaptırdık. Birlikte tatile gideceğiz Kaya'ya.
Bolu'da otel yangınında hayatını kaybeden minik Alya yürek yakan tatil heyecanını böyle kaydetmiş.
Sana bir şey olmaz. En azından birlikte tatile gidiyoruz.
Bolu Grand Kartal Otel'de yirmi bir Ocak'ta çıkan yangında annesi doktor öğretim görevlisi Kübra Tonguç Altın'la birlikte hayatını kaybeden ve annesinin memleketi Manisa'nın Soma ilçesine toprağa verilen dokuz yaşındaki Alya Altın'ın Bolu Grand Kartal Otel'e tatile gitmeden önce babasına attığı video yürekleri dağladı. Videoda Alya'nın tatil heyecanı ve mutluluğu görülürken bebeklikten beri birlikte olduğu en yakın arkadaşı Derin'le aynı otelde tatil yapacak olmanın heyecanını yaşadığı görüldü. Yangında Derin Yalçın da yakın arkadaşı Alya Altın gibi hayatını kaybetmişti. Çektiği videoda minik Alya gözlerinin içi parlayarak anlattığı tatil heyecanında şunları söyledi.
Grand Kartal'da yer varmış ve biz de otele rezervasyon yaptırdık. Birlikte tatile gideceğiz Kaya'ya. Derin ailesiyle yan yana oda tutmaya çalışır mısın dedi. Söyleyecek ama çalışamazsa da bir şey olmaz. En azından birlikte tatile gidiyoruz.
Alya Altın'ın babası Hilmi Altınsa yangından yaralı olarak kurtulmuş ve cenaze töreninde bir eli kızının bir eli de eşinin tabutunda ayakta durmakta zorlandığı halleriyle hafızalara kazınmıştı. Kütahya'da her yıl yaşanan toprak kayması bu yılda oldu. Domaniç İnegöl karayoluna kaya parçaları düştü. Kış aylarında ve karların erimeye başlamasıyla birlikte her yıl yaşanan olay sürücülere korkulu anlar yaşatıyor. Yola düşen taşlar karayolları ekipleri tarafından temizlenirken jandarma da bölgede güvenlik önlemi aldı ve muhtemel kazaların önüne geçti. Vatandaşlar yıllardır tekrarlanan taş düşmelerine karşı yetkililerin önlem almadığını belirterek çözüm bulunmasını istedi. Günlük yaklaşık on bin aracın geçtiği bu önemli güzergahta siyasi yetkililerin ve ilgili kurumların soruna duyarsız kaldığı iddia edildi. Sürücüler her yıl benzer olayların yaşandığını hatırlatarak yetkililerden kalıcı bir çözüm beklediklerini dile getirdi.
Husumetli aile mahalle ortasında av tüfeği ve bıçakla tartıştı. Olay Kemalpaşa Armutlu seksen beşinci Yıl Cumhuriyet Mahallesi'nde meydana geldi. Aralarında husumet bulunan iki aile arasında tartışma çıktı. Tartışmanın kavgaya dönüşmesiyle F T elindeki av tüfeğiyle etrafa bağırarak ateş açtı. O anlar cep telefonu kamerasıyla kayıt altına alınırken çevredeki vatandaşlar durumu jandarma ekiplerine bildirdi. İhbar üzerine olay yerine gelen ekipler kavgayı sonlandırdı. Kavga esnasında B T'nin olay yerine getirdiği bıçağı ve F T'nin elinde olan av tüfeğine el konuldu. Öte yandan kavgada kolundan hafif yaralanan bir kişi kaldırıldığı Kemalpaşa Devlet Hastanesi'ndeki tedavisinin ardından taburcu edildi. Olayla ilgili on dört şüpheli gözaltına alındı. Şüphelilerin ise jandarmadaki işlemleri sürüyor. Burdur'un Gölhisar ilçesi Konak Mahallesi'nde üç Eylül tarihinde Ramazan Tin ve oğlu Muharrem Tin aralarında alacak verecek meselesi yüzünden husumet bulunan Metin K tarafından öldürüldü. İşlediği cinayetin ardından Korkuteli'ne geri kaçmak isterken Tefenni ilçesinde yakalanarak gözaltına alınan ve emniyetteki işlemlerinin ardından kasten adam öldürme suçundan Gölhisar Adliyesi'ne sevk edilen zanlı Metin K, çıkarıldığı sulh ceza hakimliğince tutuklanarak cezaevine gönderildi. Burdur Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından hazırlanan iddianamede sanık hakkında kasten öldürme suçundan ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası istemiyle dava açıldı. Davanın ilk duruşması Kütahya Ağır Ceza Mahkemesi'nde görüldü. Duruşmada zanlının ve öldürülen baba ve oğlunun yakınlarının ifadeleri alındı. Zanlı öldürmek istemediğini ileri sürse de olay anına ilişkin görüntülerde iki kişiye ateş ettiği net anlar ortaya çıktı. Duruşma ileri bir tarihe ertelendi. Zanlının tutukluluk halinin devamına karar verildi. Duruşma sonrası adliye önünde tarafların yakınları arasında da tartışma çıktı. Polis tarafları ayırarak uzaklaştırdı. yirmi yedi yaşındaki gencin cansız bedeni boş arazide bulundu. Olay Muratpaşa ilçesi Yeşildere Mahallesi üzerinde bulunan arazide meydana geldi. Metruk bina yanında bir kişinin hareketsiz şekilde yattığını görenler durumu yüz on iki acil çağrı merkezine bildirdi. İhbarla olay yerine sağlık ve polis ekipleri sevk edilirken yapılan kontrollerde isminin Onur Saat olduğu öğrenilen gencin hayatını kaybettiği belirlendi.
Mahalle sakinleri hayatını kaybeden genci dün de aynı saatlerde aynı yerde yanında birkaç kişiyle birlikte madde kullanırken gördüklerini söyledi. Gencin cansız bedeni savcılık ve olay yeri inceleme ekiplerinin çalışmasının ardından kesin ölüm nedeninin belirlenmesi için Antalya Adli Tıp Kurumu morguna kaldırıldı. Bilecik'te kaybolan Alzheimer hastası için ekipler seferber oldu. Pazaryeri ilçesine bağlı Alınca köyünde yaşayan altmış beş yaşındaki Selçuk G kayboldu. Selçuk G'den uzun süre haber alamayan yakınları durumu yüz on iki acil çağrı merkezine bildirdi. İhbar üzerine yaşlı adamın bulunması amacıyla çalışma başlatıldı. Bölgeye hızla jandarma ve sekiz kişilik AFAD ekibi sevk edildi. Geniş çaplı arama çalışmaları sonucunda Selçuk G yaşadığı köyün yakınlarındaki Güde köyünde sağ olarak bulundu. yüz on iki acil sağlık ekipleri tarafından sağlık kontrolünden geçirilen yaşlı adam gerekli tetkiklerin yapılması amacıyla Pazaryeri Devlet Hastanesi'ne götürüldü. Uyuşturucu operasyonunda patlayıcı madde ele geçirildi. Eskişehir İl Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı Narkotik Suçlarla Mücadele Şube ekipleri, sokak satıcılarının yakalanması ve uyuşturucu maddelerinin piyasaya sürülmeden önce ele geçirilmesine yönelik olarak Eskişehir Cumhuriyet Başsavcılığı koordinesinde bir çalışma yaptı. Ekiplerce yüz yirmi dört bin dört yüz seksen dört adet sentetik ecza, üç bin yüz seksen yedi adet ekstazi, yirmi altı nokta yirmi dokuz gram metamfetamin, yüz iki nokta on dokuz gram narkotik madde, bir adet ses bombası olduğu değerlendirilen patlayıcı madde, üç adet sis bombası olduğu değerlendirilen patlayıcı madde, bir adet tabanca ve on iki adet fişek ele geçirildi. Haklarında uyuşturucu madde ticareti kapsamında işlem başlatılan üç şüpheli sevk edildikleri adli makamlar tarafından tutuklandı. Alanya'da kaçak silah ticareti operasyonu düzenlendi. İlçe Jandarma Komutanlığı tarafından Alanya Cumhuriyet Başsavcılığı'nın adli arama kararıyla yedi ayrı noktada eş zamanlı operasyon ve aramalar düzenlendi. Alanya İlçe Jandarma Komutanlığı'na bağlı asayiş timleri, Jandarma Suç Araştırma Timi, Kaçakçılık ve Organize Suçlarla Mücadele Takip Timi ve istihbarat ekiplerinin koordineli çalışmasıyla Güzelbağ, Bayır, Gözübüyük, Karamanlar, Güney, Yenice, Burçaklar ve Gümüşgöze mahallelerinde belirlenen adreslere operasyonlar gerçekleştirdi.
Yapılan operasyon ve uygulamalarda ekipler şahıs ve adreslerden on adet tabanca, otuz iki adet av tüfeği, on adet tabanca şarjörü, yüz otuz beş adet tabanca fişeği, on iki adet yedi virgül altmış iki milimetre tabanca fişeği, üç yüz yetmiş dört adet av tüfeği fişeği ele geçirdi. Operasyonlar sonucunda on şüpheli hakkında da adli işlem yapılırken otuz iki şüpheli hakkında ise idari işlem başlatıldı. Turgutlu'da otomobille motosiklet çarpıştı. Kaza Turgutlu ilçesi Koşukırı mevki eski Manisa yolu üzerinde meydana geldi. Turgutlu istikametine doğru seyir halinde bulunan N D idaresindeki otomobille aynı yönde ilerleyen Uğur M idaresindeki motosiklet çarpıştı. Kaza sonrası motosiklet sürücüsü ve arkasındaki yolcu yola savruldu. İhbar üzerine olay yerine sağlık ve polis ekipleri sevk edilirken kazada yaralanan Uğur M ile motosiklette yolcu konumundaki Kemal A ambulanslarla Turgutlu Devlet Hastanesi'ne sevk edildi. Kazayla ilgili ise soruşturma başlatıldı. Yangında mahsur kalan üç kişi esnafın yardımıyla kurtarıldı. Yangın Zafer Mahallesi yüz yirmi yedi sokak üzerinde bulunan bir apartmanın birinci katında meydana geldi. Evde henüz bilinmeyen bir nedenle yangın çıktı. Kısa sürede evi duman kaplarken yüz on iki acil çağrı merkezine yapılan ihbar üzerine bölgeye itfaiye, polis ve sağlık ekipleri sevk edildi. Ekip araçları salı pazarı olması nedeniyle olay yerine güçlükle girebildi. Yangında evde mahsur kalan biri çocuk üç kişi pazarcı esnafının yardımıyla evden tahliye edildi. Aydın Büyükşehir Belediyesi İtfaiye Daire Başkanlığı ekipleri tarafından yapılan müdahale sonrasında yangın kontrol altına alındı. Yangında ölen ya da yaralananın olmaması teselli kaynağı olurken ekipler yangının çıkış nedeninin belirlenebilmesi için çalışma başlattı. Olayla ilgili soruşturma ise sürüyor. Görüntüler Konya'dan. Beyşehir Gölü can çekişiyor. Konya ve Isparta'ya sınırı bulunan doğal güzellikleri bakımından zengin bir yapıya sahip Beyşehir Gölü kuraklığıyla uğraşıyor. Kuraklık ve bilinçsiz su kullanımı sebebiyle yaşanan su çekilmesi devam ediyor. Suların çekilmesi nedeniyle gölü besleyen bir su gözesinin ortaya çıkması ziyaretçilerin ilgisini çekiyor. Renkli görünümüyle etkileyici olan su gözesi göldeki kuraklık seviyesinin boyutunu gösteriyor. Havadan çekilen görüntüler kuraklığın ne kadar endişe verici olduğunu ortaya çıkardı. Bölge halkı Beyşehir Gölü'nün kurtarılması için çalışma yapılmasını istiyor.